Ankara müşterimiz,
Bursa'dan gelen, Hatay'dan gelen müşterimiz,
İstanbul'dan gelen müşterilerimiz, Ankara müşterimiz Tuğba Hanım ve Tolga Bey,
Aydın'dan gelen Haşim Bey'e,
Kütahya'dan gelen müşterimiz Turgay Bey'e,
Alanya'dan gelen müşterilerimiz Cansu Hanım ve Okan Bey'e, Kahramanmaraş'tan gelen Özgür ve Atakan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Tuğba Hanım'la beraberiz. Kendisi Ankara müşterimiz. Gökhan Bey bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederiz. Karabük'ten gelen müşterimiz Süleyman Bey ve Ergün Bey.
Ankara müşterimiz Alparslan Bey'e bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederiz.
Can Bey'le beraberiz. Kendisi bizim için Sivas'tan geldi.
Eskişehir'den gelen müşterimiz e, Sergen Bey'e,
Kastamonu'dan gelen müşterimiz Kadriye Hanım'a, Kartal ailesinin öncelikle bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederiz. Ankara müşterimiz Ayşegül Hanım'a,
Sedat Bey ile beraberiz. Kendisi bizim için Karabük'ten geldiler.
Ankara müşterimiz Emre Bey.
Bolu'dan gelen müşterimiz Nurşen Hanım'a çok teşekkür ederiz.